Merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalına hoş geldiniz. Bugün Aternos sunucusunda basit sesli sohbet kurulumunu göstereceğim. Önce Aternos sunucusuna girip yazılıma tıklayın. Fabric çekirdeği gerekiyor, onu seçin. Arama kısmına 1.20 yazın, sürümünüzü seçin. Ben 1.21 istiyorum, indirin. Modlara geçelim. Buraya Simple Voice Chat yazın. Tamam mı? Girin, ilkini seçin, sürümünüz için indirin. Bilgisayarınıza indirip Fabric'e yükleyin. İşte Fabric kurulumu basit sanırım. Fabric Minecraft yazın, sürümü seçin, indirin, kurun ve modu Fabric'e atın. Sonra sunucuyu başlatın. Sunucu başlayınca bağlana tıklayın, portu kopyalayın, sunucuyu durdurun ve dosyalara girin. Şimdi dosyalara, modlara gidelim. Ayarlara bakmamız gerek. Config, Voice Chat klasörüne gidip Voice Chat Server Properties'e tıklayın. Burada port sekmesi var. Sunucu portunuzu buraya yapıştırın. Kaydedin ve işte bu kadar. Sesli sohbetiniz çalışacak. Sunucuyu başlatın ve oynayın. Bu kadar. Waylohr'dı. Hoşça kalın.